Kasvetli bir ada ülkesi olan Muz Cumhuriyeti'nde işler her zamankinden bile daha kötüydü. Demek her zaman kötüymüş. Buradan bunu çıkarttım. Bir yandan ülkedeki anarşistler, hocam böyle kelimeler sunmayın bilemiyoruz sonra. Sokaklara dökülmüş, diğer yandan ise derinleşen hemen geçtiler. Kısaca özetliyorum arkadaşlar. Diyor ki abi gözünü balını yiyeyim bokunu yiyeyim bana yardım et diyorlar. Yani biz de hocam ya bizim binada bir avukat oturuyor da arada böyle asansörde denk geliyoruz. Sohbet muhabbet ediyoruz. Yani biz de deriniz ha. Bugün arkadaşlar yargıç oluyoruz. Onların hepsinin aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yeni oyun diyorum. Ya eyvallah eyvallah. İnşallah asansördeki avukat değildir ha. Kapımı kim açıyor oğlum? Hayırdır lan? Adına posta mı var? <laughs> Eyvallah eyvallah. Kendimi bir önemli hissettim. Şöyle bir önümü mahsuriyeti yoksa ceketimi çıkarabilir miyim? Oğlum kelimelere bak lan oğlum, harbi yargıç olduk ha. Adım ne olsun biliyor musun? E, Sezgin Türkoğlu Türk. <laughs> Tam böyle binalarda afiş afiş yazılacak bir isim. Sayın Sezgin Türkoğlu Türk. Eyvallah eyvallah. Anne anne oğlum başardı anne. Sü, pardon oğlum ben. Rütbesi büyük bir insanız oğlum. Muz Cumhuriyeti Adalet Sarayı, Adliye Sarayı günümüz. Aa bu benim koltuğum değil mi? <clears throat> Sessizlik sessiz. Sesimi biraz kalınlaştırıp ki Valorant'ta kızları tavlayan o adam gibi yapayım ki beni bir kale alsınlar ya. <laughs> Oo, ne ara suç işledin lan? Yeni geldim, bir sal da bir çay çek lan milletle. Ya bu neymiş hele, bir mektup gelmiş yine. Hep de mektup geliyor, şey önemli bir insan oldu. Sayın Yargıç. <clears throat> Eyvallah. Öncelikle bakanlık olarak sana yeni görevinde başarılar. Te- teşekkür ederim. Devletimize boynumuz kul, kuldan, kıldan incedir hocam. Ertuğrul modunu açtım. Diriliş Ertuğrul çok izlediğim için. Doğru bir yargılama yapman için önemli olan detayları hatırlatmak. Oğlum ben biliyorum, kitabı okudum biraz. Oğlum şey değil mi? Ma- Maşa ile Kocayı yanlış kitabı mı okudum ben? Öksürmeyin lan, ses yapmayın belen. Delil dosyasında delilleri bulabilirsin. Aynı zamanda tablette dijital delil olup olmadığını da bilgisini edinirsin. Tabletimiz varmış. İnşallah e-okul açıyordur. Dava dosyasında davanın, yani Subway Surf oynatsın abi. Dava dosyasında davanın içeriğiyle birlikte sanıkların bilgileri yer almaktadır. Mikrofona tıklayarak sanıklara bazı sorular sorabilirsin. Bu sorular senin davaya karar vermende önemli rol oynayacaktır. Oğlum sorarak Ronaldo mu Messi mi? Ona göre içeri atarız. Messi derse onu var ya, tablette kamera kaydı yeter lan oğlum. Bu bilgilerin hepsini biliyoruz. Yasa kitabı yasa kitabıdır. Soru olarak davaya karar vereceksin. Başka da bir seçenek göremiyorum zaten. Unutmayın, kararlarınızın sonuçları olacaktır mı? Hayırdır oğlum? Pardon, Adalet Bakanlığı imzası gördüm. Evet, kısaca özet geçeyim. Belli bir bar var. Onu geçersek cezalandırılıyoruz. Yanlış olmayacağım için bunları geçiyorum. Evet hocam. Hayırdır kardeş, senin sıkıntın ne? Oğlum ma- mahallede artistlik mi? Pardon oğlum, yargıçtık değil mi? Evet arkadaşlar. E, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, bir hırsızı halledeceğiz. Direkt karar veriyorum. Suçlusun.
Evet arkadaşlar, bugün bitmiştir. Herkes evlerine, ben çay içmeye gidiyorum. Çok düşük ihtimal. İki zarın toplamının on iki gelmesinin durumunda başarı... Başarılı kardeşim ya. <laughs> Oğlum size ne dedim? O asansörde avukatla denk geldim demedim ben. Aa oğlum ne? <laughs> Oğlum ben bu iş için doğmuşum. Çocukken hiç yargıç olarak bir hayal kurmadım da. Bunlar kim? Benim ailem mi? Hey, ya oğlum var ya çocuğum kızlarım. Bugün izlediniz mi beni? Geldi oğlum, hiç uğramıyorsun ki. Dışarı hafta bir. Sıfır dolar mı? Oğlum az önce maaşım ne zaman yatıyor lan? Ayın on beşinde. Oğlum ben memur muyum lan? Hele bir dışarı çıkalım ya. Bir, bir gezelim, bir tozalım, biraz bara gidelim. <laughs> Başarılı bir günün ardından hoş geldiniz, ne alırdınız? Oğlum yargıç bey desene. Ee, ben bir tane yok lan. Hani oğlum Türk çayı nerede lan? Oğlum benim soyadımı biliyor musun sen? Türk oğlu Türk lan. Ne barı ne, ne viskisi lan? Ben gidiyorum. Oyun kaydediliyor. Kaydet kardeşim. Böyle bir başarıyı kaydetmen lazım zaten. Neyse günü bitirelim. <laughs> Oğlum ben bu işi sevdim ha. Yasa teklifi kabul edildi. Sabıka kaydı olan suçlar artık ağırlaştırılmış cezalar verilecek. Oğlum yasayı değiştiriyorum. Neler yapıyorum lan ben? Ama otuz bir yıl bence hak etmişti. Şeydi lan, masum birine benziyordu. İnşallah iftira değildir. Birinci hafta dava iki. Ya abicim, senin zaten o küpelerden en az iki yıl yatarın var. Yine de ben bakacağım. Şu polis beyi bir memurla bir görüşeyim. Size nasıl yardımcı olabilirim sayın yargıç? Ee, memur bey, özel bir koruma talep etmek istiyorum da. Bunun için yedi yüz otuz dolar mı? Neyse ya, devletimize para yazmasın, ben vazgeçtim. Hocam şimdi şunlara tek tek bakalım. Dava dosyası, adı Axel, soyadı Brandon. Yaşı yirmi yedi, cinsiyet erkek mi? What the hell? Parmak izini kes be. Sabıka kaydı var. Oğlum ben biliyorum. Küpelerin markası çünkü dandikti. Suçlamalar: uyuşturucu madde bulundurmak, taşıma. Oğlum direkt içeri. Yapılan üst araması sonucu üzerinde de az miktarda uyuşturucu madde bulun. Oğlum ben hemen bunun yasamızda neye denk geldiğini merak etmek istiyorum. Bir dakika. Narkotik suçlar. Uyuşturucu madde bulundurmak, taşımak cezası on ay kamu hizmeti. Ağırlaştırılmış cezası on sekiz ay kamu hizmeti ve beş bin dolar para cezası. Ben bunu içeri atmak istiyorum. Oğlum kardeş hayırdır lan, bizim mahallemizde uyuşturucu satıyorsun. sıfır bir çektirtme bak, yeni bölümü çektirtme bize. Ben bununla bir konuşayım bir dakika. Kimlik kontrolüne takılmadan önce bu maddeyi satmaya mı gidiyordun he? Axel Brandon. Hayır sayın yargıç, sadece evime gidiyordum. Bir anda ekiplerin kimlik kontrolünü yaptığını gördüm. Yönümü değiştirmek istedim fakat ekiplerin radarına çoktan girmiştim. He, o arkadaşın koydu değil mi? He? Ya da baban seni sevmediği için cebine sıkıştırdı, yolda bizim olduğumuzu da biliyordu, seni yakalattırdı mı? İçeri at. Karar veriyorum. Karar veriyorum lan. Sessiz olun lan. Niye bu kadar sessiz oldu? Beklemiyordum bu kadar. Axel Brandon, senin hakkında kararım açıyorum. Açıyorum. Serbest bırak, cezasını belirle. Cezasını belirliyoruz. Ben seni bir Mehmet Akif Er Ortaokulu lavabo temizleyicisi yaptırayım da gör. Orada aha böyle böyle bok yapıyorlar. Bekle oğlum sen. Kamu hizmeti kaç ay? on sekiz. Bir de para cezası sana bir beş bin ayarlayayım. beş bin doları sen hayatta bulamazsın da. O zaman seni bir içeri atarız. Şimdiden atsam mı lan? Zaten beş bin bulamayacak oğlum. Sen bir cezanı çek. Kararı onaylıyorum. Oğlum bu konuda ne kadar iyiyim ya. Çok düşük ihtimal. Başarılı kardeşim, bizde yanlış olmaz ha.
Oğlum içeri attırırız ha, sıfır bir yeni bölüm gelecek bu gidişle. Ne kadar mutlu bir ailem var lan, hiçbirine benimle takılmıyorsunuz ha. Ben daha eğlenceliyim lan mahkemede. Hiç gülmüyorlar ha, bak kıza baksana. Kedin var, kı, kediyi bile üzmüş ha. Akıl sağlığımız yüzde yüz baba, çünkü çok etkiliyim ya. Oğlum ben sevdim ha, vallahi çok iyiyim lan. <laughs> Bugünü de bitir hocam. Birinci hafta dava üç. Bir haftada üç dava lan, bence rekor kırdım. Bence şu an bizim koridordaki tüm insanlar WhatsApp gruplarında benim fotoğraflarım dolaşıyor. Hele yeni gelen yargıça bak diyor. Mükemmel bir insan diyor. Bence öyle. Ama sen ya gözünü seveyim. Senin ne işin var burada? Senin camide abdest alman, namaz kılman gerekiyor şu an. Gözlük de takmışsın. Ne kadar yani nezih bir insan. Bence iftira. Bu amcada hiçbir sıkıntı yok. Bence iftira. Eddie Jason Hamstret mı? Yaşı kırk iki. Şirketinin C E O'su olan Freddy Coles otopark güvenliğinin rutin devriyesi sırasında aracının bagajında ölü bulunmuştur. Olayın gerçekleştiği alanı gören güvenlik kamerasının olay esnasında çalışmadığı saptanmıştır. Oğlum bu adamda suikast tipi var mı lan? Baksana oğlum şuna. Lan yanından geç görmez ki. Gözü kaç, kaç derece lan bunun gözü? Kamera kaydı nasıl yok ya? Ben biliyorum bu, bu tablet e-okul bile açmaz demedim mi size? Konuşma kayıtları dur bir dakika. O bile yok abi. Hem mağazadan ben... Bizim eşim eşim bir şey istedi, ben onu bir sipariş edeyim ya. Sanatsal tablo, salon bitkisi. <laughs> Oğlum şu an var ya yüzlerce insan bekliyor kararımı, ben de burada sanatsal tablo, salon bitkisi. Adam şu an var ya saatine bakıyor. İkindi kaçtı mı diyor. Otopark girişinden ve şirket ile otoparkı birleştiren kapıdan geçiş yap- yapabilmek için kimlik kartı gerekli. Sizce katil fark edilmeden otoparka nasıl girdi? Sayın yargıç, kapılar ben mesaime başladığımdan beri sistemde hiç kullanılmamış görünüyordu. Sisteminiz bozulmuş. Yalnızca işe alım departmanı ve finansal büro ile giriştim. Ayrıca kendisiyle hiçbir problemim yoktu. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten bu adam masum değilse ben de bir şey bilmiyorum lan. Oğlum ben hayır ya. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Kasamı yanımda mı taşıyorum lan bu? <laughs> Çalışmıyor. Lan ne oldu? Ben az önce niye bastım? <laughs> Lan memur bey gördünüz mü siz? La bir şey yapın lan. Ben yeni başladım oğlum işe. Üç gün önce bu iş hakkında hiçbir bilgim yoktu. Google'dan bakıyorum oğlum, telefon aşağıdan bakıyorum kararlara. Bir şey söyleyin ha. Kimseden ses seda çıkmadan rezil olduk. Bu ne lan? Devletimize anarşistlerin saldırıları sonucu çok sayıda delil kayboluyor. Davalardaki delillerin güvenliği sağlamak için delilleri Cryptex adını verdiğimiz bir cihazda sana... Unutma, yeşil ışık yanmadan üç kez açmaya çalışırsan Cryptex delilleri imha edecekti. Ben niye bir şey okumadan, niye kılavuza bakmadan Lego yapmaya çalışıyorum ki? Ya bence senin sıkıntı yok ya. Ben kararımı veriyorum. Amcada bir sıkıntı yok. Amca karar vereceğim lan bir sus. Suçsuz. Suçsuz serbest bırakın. Jace Hampton birazdan ikindiye gidecektir. Başarılı. Başarılı. Oğlum yaparız lan bunu. Yaparız oğlum. Yaparız. Ben ne dedim size? Sezgin Türkoğlu Türk. Lütfen şifrenizi girin. Ma- maaşım yatıyor. Maaşımız yatıyor man.
Maaş ödemesi altı yüz. Baki yüz dolar mı kaldı? Faturalar, e, ev kirası. Galiba Türkiye'de yaşıyorum. O zaman parayı çek. Çünkü paramdan olmak istemiyorum. O kadar çalıştık oğlum. Kızım ne istiyorsun kızım? Bir sıkıntım var. Kızın okul masrafları için senden yüz dolar mı istiyor? Ya ben harbi diyorum bak, o öğretmeni attırırım içeri. yüz dolar ne baba? Ben cebimde zaten yüz dolarım var ya. Lan bizim zamanımız öyle miydi? Biz giderdik ağaca yazardık lan. Ama kızım mutlu olsun lan. Abi yine sıfır dolarım var. Ben davayı bilsem de kaybediyorum ki. Vay ananı avradı. Bir dışarı çıkalım, başka hiçbir kazinoya gidelim. Oo, ben abi para, <laughs> para yok ki, keşke parayı vermeseydim, parayı çevirseydim öyle getir. Neyse baba, diğer diğer haftaya kadar bir şeyler çıkar herhalde. Herhalde öyle yani. Vay vay vay. Oğlum bunlar şey değil mi lan? Paranın üstüne yatan iki eleman değil mi? Ben sizi tanıyorum, siz influencer'sınız. Oğlum benim kız var ya, sizi, sizi çok seviyor. Gel bir fotoğraf çekelim. Nerede lan benim telefonum? Neyse ya, şu tabletle çek. Gel gel gel, tablette çek. Tabletin kamerası yok. Aa, kamera kayıtları varmış ha. Bir dakika, yüz tespiti yapılamadı mı? Açılmıyor bu. Şşş, memur. Oğlum bu açılmıyor. Gel gel, gençsiniz, gel anlarsınız siz. Yüz tespiti yapılamadıysa bunu niye getiriyorsunuz bana? Adı Bob Isaac Grew. otuz dört yaşında. Kardeşim hiç göstermiyorsun ya. İlk odaya girdiğin anda dedim elli dört. Sabıka kaydı var abi. Burada sabıka kaydı olmayan Lehman mı? Alişa Lehman'a kim karıştı oğlum? Bırakın kardeşim topu oynasın lan. Ya amca gözünü seveyim, tüm ağız, böbrek, ne dalak ne varsa çıkarttı ya. Ama burun tertemiz oldu. Ondan yana sıkıntı yok. Araba hırsızlığı yapmayın şu. Araç aynı sabah, dur bir dakika, ben bunları okumam lazım ya. Aracın içindeki şahsın yapılan kimlik kontrolü sonucunda eski araba hırsızı olarak bilinen Big lakaplı Bob olduğu saptanmıştır. Oğlum zaten yakalamışsınız, ben bunları atayım içeri. Heh bak bu bunu sabıka kaydı yok. Ya kardeşim sen nasıl eli yüzü düzgün bir insansın. Şöyle bak, arkadaş ortamını düzeltmen lazım. Ben sırf sen böyle dersini al diye seni de içeri atacağım. Sıkıntı yok. Neyse ya, araba suçu ne kadardı bekle. Araba hırsızlık. Araba hırsızlığı cezası iki yıl. Ağırlaştırılmış ceza, cezası dört yıl hapis. Nerede lan Bob? Bob gir lan içeri. Yeterli kanıtımız yok. Seni içeri atıyorum. İkinizi de atacağım lan. iki yıl hapse giriyorsun. O üç yıl yapsak oradan dört yıl eksilsek. Oğlum bu adamda suç yok, suç yok lan. Diğerinde oğlum. Sen niye anahtarını kaybediyorsun? Niye ne niye? Sen hak ettin abi. Sen bir iki yıl hapse girsene. Oğlum yok lan, bir, bir, benim var ya şu an F B I içeri dalar, beni ters kelepçe götürürler. Sakin. Bir daha ben bakacağım. Bir dakika sakin. Aha dur lan. Bunları çözeceğim. Bekle. Bunu çözeceğim bu sefer. Bunu çözeceğim. Bunu çözeceğim. Bunu çözeceğim. Biri bana bir şey açıklayabilir mi? Hadi oğlum ya. Oğlum nasıl? <laughs> Şimdi sanıyordunuz delilleri yaktık değil mi? İzle kardeşim. Mükemmel delillerim var. Araçta bulunan bir adet pro makası ve kutusu. Delil üzerinde bulunan parmak izi numarası iki yüz on iki üç yüz on dört. Devletimizi bilmediniz mi gücümüzü? iki yüz on iki dur. Yok dur. Unutmuş olabiliriz kardeşim. iki yüz on iki üç yüz on dört.
iki yüz on iki, üç yüz on dört. Onun avradını. Oho! Oğlum bu adam çalmış bizi var ya nasıl da. Dur, sarı kart yeterli değildi. İkinci sarı ve kırmızı. Gel buraya. Gel oğlum, bizi yatırabileceğini mi sandın? Ama aslında bunun kararını verecektim. Oğlum var ya, delil olmadan da içimdeki sezgiler bile doğru. dört yıl hapis. Ne kadardı lan? beş bin miydi? Hadi bu da senden olsun. Gidersin bir pro alırsın artık, nasıl içebileceksin. Yes sir. Oğlum ben bunlarla niye konuşmadım lan? Ee verdim kararımı. Bir şey diyeyim mi? Bob suçsuz lan. Tövbe etmiş. Tövbe etmiş baba. Normal bir ilişkiye dönmüş. Suçsuz. Suçsuz baba. Bob'u gönder. Bob'u gönder kardeşim. Mükemmeldim. Harika yönetmedim mi lan? Harika yönetmedim mi lan? Oğlum ne, ne kadar iyi. Ama olayların buraya gelebileceğini tahmin etmiştim. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Seviyorum sizi. Allah'a emanet. Bay bay. Bence mükemmeldi.